Aşağıdaki sistemlerden hangisinde entropi çok yüksektir? Kapalı sistemler. Aşağıdakilerden hangisi planlama süreci sonunda elde edilen planın özellikleri arasında yer alır? Bilinçli yapılan bir seçim olması. Aşağıdakilerden hangisi mekanik örgüt yapılarının özelliğidir? Dar kontrol alanı. Stratejik hedeflere ulaşmak için kaynakların dağılımını sağlayan bir yapı olarak örgütleme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Örgütsel kaynakları bir bütün olarak tutar. Aşağıdakilerden hangisi formalleşme derecesi yüksek olan organizasyonların özelliklerindendir? Çalışma sürecini kapsayan açıkça tanımlanmış prosedürlerin olması. Aşağıdakilerden hangisi planlanan bir yapının kurulmasını ifade eden yönetim fonksiyonudur? Örgütleme. Aşağıdakilerden hangisi yöneticilerin sahip olduğu güç kaynaklarından biri değildir? Moral gücü. Aşağıdakilerden hangisi başkalarını amaçlara doğru yönlendirmek ve onlara iş yaptırabilmek için yöneticinin sahip olduğu bir haktır? Yetki. Aşağıdakilerden hangisi Rensis Likert'in Sistem 4 modelindeki Sistem 1 için kullanılan başka bir ifade biçimidir? İstismarcı, otokratik liderlik. Aşağıdakilerden hangisi örgütlerin etkin bir biçimde işleyebilmesi için örgütsel unsurların uygun bir şekilde bir araya getirilmesidir? Eşgüdümleme. Aşağıdakilerden hangisi genel müdür ile genel müdür yardımcısı arasındaki koordinasyonu ifade eder? Dikey koordinasyon. Aşağıdakilerden hangisi kontrolün esnek olmasının bir gerekçesidir? Dış çevrenin değişken olması. Aşağıdakilerden hangisi biçimsel iletişim türlerinden biri değildir? Duyumlarla sağlanan iletişim. Aşağıdakilerden hangisi örtülü bilgiden açık bilgiye geçişin bir başka ifade edilme biçimidir? Dışsallaştırma. Aşağıdakilerden hangisi bir işletmede psikopatoloji adı altında ortaya çıkan bir krizdir? Sabotaj. Aşağıdakilerden hangisi bir işletmenin paydaşları tarafından nasıl algılandığını ifade eden bir kavramdır? Kurumsal itibar. Aşağıdakilerden hangisi bir işletmede çatışma yönetimi için kullanılan stratejiler arasında yer almaz? Yönlendirme.
İşletmede elde edilen sonuçlarla elde edilmesi beklenen sonuçlar karşılaştırıldığında olumlu ya da olumsuz bir sapmanın söz konusu olup olmadığının belirlenmesi işlemi yönetimin öğelerinden hangisinin kapsamında yer alır? Kontrol. Yöneticileri işe eğilimli ve çalışana eğilimli olarak sınıflandıran ve bu yöneticilerin davranış özellikleriyle ilgili varsayımlarda bulunan araştırmacı kimdir? Rensis Likert. Her örgütün amaçları, büyüklüğü, kullandığı teknoloji, örgüt kültürü ve benzeri, nokta nokta ve tedarikçileri, içinde yer aldığı sektör ve benzeri nokta nokta birbirinden farklıdır. Bu durumda her örgütün yapısı ve yönetim tarzı birbirinden farklı olacaktır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla ve doğru şekilde tamamlar? İç çevre koşulları, dış çevre koşulları. Nokta nokta, belirli bir problem ya da durum karşısında organizasyonun verdiği genel cevabı belirler. Bir başka deyişle işletmedeki çalışanlara davranışlarında ve yapacakları işlerde yol gösteren genel davranış planıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Politika. Örgütsel yapı ile çalışanların yaptıkları işle ilgili tüm bilgileri içeren ve örgüt şemasını açıklayan doküman aşağıdakilerden hangisidir? Örgüt el kitabı. 1. Çapraz fonksiyonel takımlar. 2. Ademi merkezileşme. 3. Açık emir komuta zinciri. 4. Yüksek formalleşme. Yukarıdakilerden hangileri mekanik örgütlerin özelliklerindendir? 3 ve 4. Nokta nokta, iki veya daha fazla bireyin ortak bir gaye için çalışmaları halinde aralarındaki ilişkilerde yaratılmış olan bağlardır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Örgütleme. 1. Açık iş tanımları. 2. Çok sayıda örgütsel kurallar. 3. Çalışma sürecini kapsayan açıkça tanımlanmış prosedürler. Yukarıdakilerden hangileri yüksek formalleşmenin olduğu örgütlerde görülür? 1, 2 ve 3. Kişinin içinde bulunduğu ve kişiyi belirli yönlerde davranışa sevk eden faktörleri anlamaya önem veren teori aşağıdakilerden hangisidir? Kapsam teorileri. Bir işletmede amaç ve hedeflerin belirlenmesi ve uygun organizasyon yapısının oluşturulmasından sonra örgütün harekete geçirilmesi aşamasına ne ad verilmektedir? Yöneltme.
Aşağıdakilerden hangisi Rensis Likert'ın Sistem 4 modelinde astlarına az da olsa güven duyan ve yöneticinin bazen astlarına fikrini sorduğu liderlik davranışıdır? Yardımsever, otokratik liderlik. İletişim sürecinde yer alan aşağıdaki unsurlardan hangisi mesajların yorumlanması ve anlatılmak istenen şeyin anlaşılması için alıcı tarafından anlamlı hale getirilmesi aşamasıdır? Çözümleme. Aşağıdakilerden hangisi kontrol sürecinin ilk aşamasıdır? Standartların belirlenmesi. Yöneticilerin de çalışanların da iş hayatında daha yüksek performans göstermeleri ve karşılarındakilerini daha iyi anlamaları için kimi zaman kendilerini onların yerine koymalarına ne ad verilir? Empati. Bir fabrikadaki üretim bantında parçaların montajını yapan bir işçinin önüne gelen bir parçadaki arızayı fark ederek üretim bandını durdurması ve arızanın araştırılarak sorunun çözülmesi aşağıdaki kontrol türlerinden hangisine örnek verilebilir? Eş zamanlı kontrol. Kurumsal itibarın yönetilmesi sürecinde işletmelerin stratejik analiz yaparak işletme için arzulanan gelecek itibar değerini, rakip işletmelerin durumlarını göz önünde bulundurarak değerlendirdikleri aşamaya ne ad verilir? Gelecek durumun belirlenmesi. Açıklanmayan, anlaşılması ve paylaşılması zor olan ve genellikle gizlenen bilgi türüne ne ad verilir? Örtülü bilgi. Çatışmaların, yöneticinin gücünün ve otoritesinin kullanılarak çözümlenmesini ifade eden ve sık sık bu yola başvuran bir yöneticinin, işgörenin motivasyonu ve morali üzerinde önemli olumsuz etkiler yaratabileceği çatışma yönetimi stratejisine ne ad verilir? Güç kullanma. Kriz yönetimi sürecinde yöneticilerin bilgi ve tecrübeleri doğrultusunda kriz oluşmadan önce ortaya çıkan uyarı sinyallerini almaları bu sürecin hangi aşamasında gerçekleşir? Kriz belirtilerinin anlaşılması. Yöneticilerin hiyerarşik açıdan sınıflandırılması dikkate alındığında İcra Kurulu Başkanı hangi tip yönetici grubuna dahildir? Üst düzey yönetici. Aşağıdaki araştırmacılardan hangisi örgütleri karizmatik, geleneksel ve akılcı yasal olmak üzere üç temel grupta analiz etmiştir? Max Weber. Aşağıdakilerden hangisi iş ve insanın yanı sıra iç ve dış çevre unsurlarına da önem veren yönetim kuramıdır? Modern yönetim kuramı.
Aşağıdakilerden hangisi sürekli planlar arasında yer alır? Prosedürler. Örgüt içinde görevlerin nasıl bölündüğünün, kaynakların nasıl dağıldığının, bölümlerin nasıl koordine edildiğinin tanımlanmasına ne ad verilir? Örgütsel yapı. Aşağıdakilerden hangisi yığışım, küme, örgütün özelliklerinden biri değildir? Örgütü oluşturan grubun faaliyetleri hiyerarşik kontrol ile sağlanır. Aşağıdakilerden hangisi modern liderlik teorilerinden olan dönüşümcü liderlik teorisinin boyutlarından biri değildir? Çevresel duyarlılık. İşletmedeki performansın izlenmesi, karşılaştırılması ve düzeltilmesine ne ad verilir? Kontrol. Aşağıdakilerden hangisi krizleri rutin ortamlardan ayıran temel özelliklerden biri değildir? Krizler, baskı, güvensizlik, belirsizlik, endişe ve panik faktörlerini bir arada barındırabilir. Tüketicinin farklı koşullar altında markanın tanımlayıcı özelliklerini tarif ederek markanın hafızasında kalmış olduğunu göstermesine ne ad verilir? Marka farkındalığı. Yönetimin paradigması aşağıdakilerden hangisi üzerine kurulmuştur? Gelir maksimizasyonu ve gider minimizasyonu. 2 artı 2 eşittir 5 ifadesiyle ve birlikten kuvvet doğar deyişiyle açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sinerji. Her durumda geçerli en iyi tek bir örgüt yapısı yoktur. En iyi örgüt yapısı örgütün içinde bulunduğu koşullara göre farklılık göstermektedir. Görüşünü savunan bir araştırmacı hangi yaklaşımı savunmaktadır? Durumsallık. Aşağıdakilerden hangisi uzun süreli planlar için belirlenen zamanı ifade eder? 5 yılın üzeri. Aşağıdakilerden hangisi planlama yapılırken karşılaşılan sorunları önleme yöntemlerinden biri değildir? Organizasyon içinde sadece üst yönetimle iletişim kurulması. 1. Kişi doğuştan tembel değildir. Onu bu hale getiren tecrübeleridir. 2. Kişi için çalışma oyun ve dinlenme kadar doğaldır. 3. İnsanları çalıştırmak için zorlamalı, insanlar yakından kontrol edilmeli ve amaçları gerçekleştirebilmeleri için gerektiğinde cezalandırılmalıdır. Yukarıdakilerden hangileri Y teorisine göre insan davranışları hakkındaki varsayımlarındandır? 1 ve 2. Aşağıdakilerden hangisi bir yöneticinin sahip olması gereken güç kaynaklarından biri değildir? Fiziksel güç. İletişim sürecinde gönderilen mesajların anlamı yorumlandıktan sonra alıcı tarafından göndericiye verilen karşılığa ne ad verilir? Geri bildirim. İşletmelerde uygulanan kontrol türleri göz önüne alındığında iş olup bittikten sonra yapılan kontrol ve çözüm yolu arama işlemleri hangi tür kontrol yöntemi kapsamında değerlendirilmelidir? Geriye dönük kontrol.
Çatışma yönetimi stratejilerinden hangisi her iki tarafın da kendi çıkarlarından kısmen vazgeçerek ortak çıkarlar doğrultusunda birleşmesi anlamına gelmektedir? Uzlaşma. Büyük bir inşaat firması bir köprü inşaatına başlamaya karar verir ve yöneticisi Murat Bey'i bu işin başına görevlendirir. Murat Bey köprü bitinceye kadar 36 ay boyunca köprü inşaatının başında işin bütün görevlerinden sorumludur. Murat Bey yukarıdaki örnekte ne tür bir yöneticilik icra etmektedir? Proje yöneticisi. Yöneticilerin başka bölümlerdeki çalışanlar tarafından gerçekleştirilen ancak kendi bölümlerinin uzmanlık alanına giren özel çalışma konuları hakkında başka bir bölüm çalışanına emir verip iş istemelerine olanak tanıyan yetki türü aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonel yetki. Aşağıdakilerden hangisi yönetim sürecinin ilk aşamasını oluşturur? Planlama. Yönetici pozisyonundaki kişilerin insanlara ne yapması gerektiğini söylemesi ve onlardan bunu beklemesini açıklayan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yetki. İşlerin birbirini izler ve tamamlar şekilde yürütülmesi yönetim sürecinin hangi aşamasının sorumluluk alanıdır? Koordinasyon. Sendika ile işveren arasında yapılan anlaşmalar aşağıdaki hangi çatışma yönetimi stratejisine örnektir? Uzlaşma. Aşağıdakilerden hangisi üst düzey yöneticilerde en fazla bulunması gereken yetkinliktir? Kavramsal yetkinlik. Aşağıdakilerden hangisi işletmenin temel fonksiyonudur? Üretim. Belirlenmiş amaçlara ulaşmak için işbirliğini sağlayarak insanların ve eşyaların verimli, etkili, iktisadi kullanımı doğrultusunda karar verme ve uygulama sürecine ne ad verilir? Yönetim. Aşağıdakilerden hangisi Fayol'un yönetim sürecinde yer alan fonksiyonlarından biri değildir? Karar vermek. Aşağıdakilerden hangisi klasik yönetim kuramının özelliklerinden biri değildir? Biçimsel olmayan örgüt yapısına önem vermek. Aşağıdakilerden hangisi değişen dış çevreye uyum sağlayabilecek esneklikte olduğu için bu özelliğiyle rekabet üstünlüğü elde edebilen bir örgüt yapısı türüdür? Organik örgüt. Çevresiyle etkileşim halinde olan sisteme ne ad verilir? Açık sistem. Aşağıdakilerden hangisi uzun süreli stratejik amaçlar için kabul edilen süredir? 10 yıl ve üzeri. Aşağıdakilerden hangisi hiyerarşik basamaklarına göre amaçlardan biri değildir? Bütçe.
Bir işletmenin misyon ifadesi planlama fonksiyonu için neden önemlidir? Amaçları belirlemek için. Profesyonelleşme düzeyi arttıkça planlamaya ayrılan zaman ve ilgi aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Artar. Klasik yönetim kuramı aşağıdaki varsayımlardan hangisine dayanmaktadır? Akılcı insan. Aşağıdakilerden hangisi neoklasik yönetim kuramı doğrultusunda geliştirilen modellerden biri değildir? Birincil ve ikincil örgüt modeli. Aşağıdakilerden hangisi örgüt ve çevre ilişkisini inceleyen çalışmalardan biri değildir? Thompson'ın araştırması. Eldeki kaynakların planlanmasıyla başlayan yönetim süreci hangi işlevle sona ermektedir? Denetim. Bir girişimci 13 milyon liralık yeni fabrika yatırımını 18 ayda tamamlayıp fabrikanın çalışır hale gelmesini hedefliyor. 18 ay sonra fabrika çalışmaya başlıyor. Ancak maliyet 15 milyon liraya çıkıyor. Yukarıdaki durumu etkinlik ve verimlilik açısından nasıl analiz edebiliriz? Etkin ama verimli değil. Amaçların gerçekleşmesi için kaynakların doğru kullanımına ne ad verilir? Verimlilik. Yönetici ve girişimci adaylarına farklı bir bakış açısı kazandırılmaya çalışılır. Buna da paradigma diyoruz. Yukarıdaki yönetim paradigması hangi iki yaklaşım üzerine kurulmuştur? Gelir maksimizasyonu ve gider minimizasyonu. Hawthorne araştırmalarının en önemli ve en çarpıcı bulgusu aşağıdakilerden hangisidir? Biçimsel olmayan örgütün öneminin keşfedilmesi. Aşağıdakilerden hangisi McGregor'un Y kuramı varsayımlarından biri değildir? İnsanlar çalışmaktan hoşlanmazlar. 1. Kişilerin birbirleriyle etkili iletişim kurmaları. 2. Kişilerin işbirliğinde bulunmaya istekli olmaları. 3. Yönetim sürecinin sağlanması. 4. Ödüllendirme ve ücret mekanizmalarının belirlenmesi. Chester Barnard'ın yönetim modelinde yukarıdaki ilkelerden hangileri yer almaktadır? 1, 2 ve 3. Akılcı yasal bürokratik örgütlerin toplumda egemen olacaklarına inanan Weber'e göre örgütün yasal olarak adlandırılmasının nedeni nedir? Örgüt üyelerinin otoritelerinin yasalar, yönetmelikler, kurallar doğrultusunda belirlenmesi. Amaçlara göre yönetim kavramını geliştirerek Tyler'ın görüşlerine katkıda bulunan araştırmacı kimdir? Peter Drucker.
Aristoteles'in bütün kendisini oluşturan parçaların toplamından fazladır önermesine dayanan ve sistem yaklaşımının temelinde yer alan görüşe ne ad verilir? Holizm. Teknolojinin çalışan verimliliği, motivasyon, moral ve stres üzerine etkilerini incelemek amacıyla kömür madenlerinde araştırma yaparak sosyoteknik sistem teorisini geliştiren yazarlar aşağıdakilerden hangisidir? Trist ve Bamford. Bir sistemdeki çıktıların çevrede yarattığı etkiye dair bilginin elde edilmesi ve değerlendirilmesine ne ad verilir? Geri bildirim. Bir işletmenin planlama bakış açısına sahip olması ve bir düşünce tarzı olarak planlamayı benimsemesi, o işletmenin üst düzey yöneticilerinin aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olduğunu gösterir? Planlamanın önemi konusunda bir paradigmaya sahip olduklarını. Bu yıl ortalama müşteri bekletme süresini 30 saniye azaltmak olarak ifade edilen bir amaç, hiyerarşik basamaklara göre değerlendirildiğinde hangi tür amaç grubu kapsamına girer? Taktik amaç. Planın daha çok muhasebe ve finans yönünü temsil eden ve aynı zamanda bir denetim aracı olan tek kullanımlık plana ne ad verilir? Bütçe. 1. İşletme misyon ve vizyonunun açıklanması. 2. Varsayımların belirlenmesi. 3. Enflasyonun tahmin edilmesi. 4. İşletme amaç ve hedeflerinin belirlenmesi. 5. İşletmenin yıl sonu karının tahmin edilmesi. 6. Alternatifler arasından seçim yapılması. Yukarıdakilerden hangileri planlama sürecinin içerisindedir? 1, 2, 4 ve 6. Aşağıdakilerden hangisi yönetimin temel öğelerinden, işlevlerinden biri değildir? Etkinlik. Elton Mayo ve arkadaşlarının yapmış olduğu Hawthorne araştırmasına göre üretim miktarındaki artışın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İş tatmini ve çalışma grubunun uyumu. İşlerin parçalara bölünerek her görevi bir kişinin yapmasına ne ad verilir? Uzmanlaşma. Emir verme ve itaat bekleme hakkına ne ad verilir? Yetki. Aşağıdakilerden hangisi biçimsel örgüt yapısı içinde yer almaktadır? Hiyerarşik yapı. Bir kişinin lider olabilmesi için grup üyelerinden farklı özellikleriyle ayrılabilmesi gerektiğini öne süren liderlik teorisine ne ad verilir? Özellikler teorisi. İşletmedeki resmi olmayan söyleşiler, dedikodular ve rivayetler hangi iletişim türüne örnek gösterilebilir? Biçimsel olmayan iletişim. İşletmenin örgüt yapısındaki emir komuta zinciri içinde yer alan iletişime ne ad verilir? Biçimsel iletişim.
İletişim sürecinde düşüncelerin gönderici tarafından mesajlarında kullanılacağı anlaşılır ifadelere çevrilmesine ne ad verilir? Kodlama. İşletmelerin etkin bir şekilde işleyebilmesi için örgütsel unsurların uygun bir şekilde bir araya getirilmesine ne ad verilir? Koordinasyon. Örgütlerde çatışmanın olumsuz bir durum olarak tanımlanarak kaçınılması gerektiği düşünülmesi aşağıdaki hangi görüşün kapsamında değerlendirilebilir? Geleneksel görüş. Aşağıdakilerden hangisi çatışma yönetim stratejileri arasında yer almaz? Açık kapı. 1. Politika. 2. Prosedür. 3. Bütçe. Yukarıdakilerden hangileri sürekli planlardandır? 1 ve 2. Örgütsel yapı ve çalışanların yaptıkları işle ilgili tüm bilgileri içeren doküman aşağıdakilerden hangisidir? Örgüt el kitabı. Örgütleme fonksiyonunun etkin bir biçimde yerine getirilebilmesi için bazı ilkeler doğrultusunda hareket edilmesi gerekmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden biri değildir? Eşleştirme. Aşağıdakilerden hangisi Rensis Likert'ın sistem modeline göre astlara her konuda tam güvenen, astların fikirlerini rahatça söyledikleri ve liderin astların fikirlerini alarak kullandığı yönetici tipidir? Demokratik liderlik. Aşağıdakilerden hangisi French ve Raven'a göre yöneticilerin sahip olabileceği güç kaynaklarından biri değildir? Fiziksel güç. Aşağıdakilerden hangisi bilgi yönetiminin başarısında rol oynayan temel ilkelerden biri değildir? Yönetimin desteği ve kaynak sağlaması şart değildir. Aşağıdakilerden hangisi kurmay yetkiye sahip bir kadrodur? Yatırım danışmanı. Çevre koşullarının durgun, dengeli ve değişim hızın yavaş olduğu durumlarda nokta nokta örgüt yapısı, aksine çevre koşullarının hızlı değiştiği ve esnekliğin olduğu durumlarda nokta nokta örgüt yapısı uygundur. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla doğru şekilde tamamlar? Mekanik, organik. Amaç yol teorisi olarak bilinen liderlik teorisi, insan davranışını belirleyen hangi iki faktör üzerine kurulmuştur? Kişinin belirli davranışlarla belirli sonuçlara ulaşacaklarına dair inançları ve bu sonuçlara kişinin verdiği değer. Kişinin dışındaki çevresinde bulunan dışsal faktörlere ağırlık vererek motivasyonu açıklayan teorilere süreç teorileri adı verilmektedir. Aşağıdaki motivasyon teorilerinden hangisi süreç teorileri kapsamında yer alır? Eşitlik teorisi. İşletme içindeki resmi olmayan gruplar tarafından yapılan söylenti, dedikodu gibi paylaşımlara ne ad verilir? Biçimsel olmayan iletişim.
Kişinin başkalarını daha fazla, kendisini ise daha az önemsediği, fedakarlık unsuru içeren çatışma yönetimi stratejisine ne ad verilir? Uyum. Gözle görülür bir şekilde eyleme dönüştürülen çatışma türü aşağıdakilerden hangisidir? Açık çatışma. Stres yönetimi sürecinde stres verici koşullara rağmen uyuma elverişli bir durum ortaya çıktığında direncin oluştuğu ve bu durumda bireylerin alarm tepkisi sırasındaki belirtilerinin ortadan kalktığı, vücudun normalin üzerinde direnç gösterdiği aşamaya ne ad verilir? Direnme aşaması. 1. Gelir maksimizasyonu. 2. Gider maksimizasyonu. 3. Gelir minimizasyonu. 4. Gider minimizasyonu. Yönetimin paradigması yukarıdakilerden hangileri üzerine kurulmuştur? 1 ve 4. Sistemin nerede başlayıp nerede bittiğini belirleyen ve sistemin içindeki ve dışındaki unsurları birbirinden ayıran kavrama ne ad verilir? Sistem sınırları. Az alt bileşeni olan ve dolayısıyla işleyişinin kolay anlaşıldığı sistemlere ne ad verilir? Basit sistem. 1. Proje. 2. Program. 3. Bütçe. Yukarıdakilerden hangileri tek kullanımlık planlardandır? 1, 2 ve 3. Planlama yapılırken tamamıyla işletmenin kontrolü dışında olan varsayımlara ne ad verilir? Denetlenemeyen varsayımlar. Aşağıdaki çatışma yönetimi stratejilerinden hangisi bireyin hem kendisi hem de karşı taraf için endişelendiğinde duyduğu bir strateji olup, sorun çözmeye ve kazan kazan yaklaşımına dayalı işbirliği yöntemine odaklı yaklaşımdır? İşbirliği.